Evet arkadaşlar, merhaba. Muhabbet Kulübü Hobi Üretim YouTube sayfamızda sizler için yeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Kuşlarımızın mama keyfini paylaşacağım sizlerle. Bunlar yeni yavrularımız. Ee, bir hafta on gün kadar oldu yeme düşeli. Artık e, kanat açmaya başlıyorlar. E, önlerine mama koydum. Çok da güzel bir şekilde e, şu an eğleniyorlar mamayla. Bu yaramazımız buradan çıkmaya çalışıyor. Ee, bir önceki sizlerle paylaştığım videomda nasıl çıktığını göstermiştim. Şimdi yanındaki de artık çıkıyor. Bunlar buradan çıkmaya başladılar. <laughs> Bunlarla nasıl baş edeceğimi bilemiyorum gerçekten. Şöyle göstereyim. Mama verdim şimdi. Ee, çiftlerimiz, damızlıklarımız çok güzel bir şekilde şu anda e, mamalarını tüketiyorlar. Çok keyifli bir şekilde. Bunun içinde de yavrularımız var. Anne yiyip yiyip gelip şu an yavrulara e, kusma derdinde. Onları besliyor şu anda. Maşallah. Evet. Burada çiftimiz var. Bakın burada eşi şu an yumurtada yatıyor. Az önce yiyordu. Şimdi içeriye gitti. Yumurtanın üzerinde yatıyor. Şöyle keyifle göstereyim. Evet. Şunlar çiftlerimiz gene mamanın içindelerdi az önce. Çıktılar şimdi. Burada bir tane lütüne yavrumuz var. Anne şu an onu besliyor. Onu da göstereyim size şöyle. Evet, arkada lütüne bir tane yavrumuz var. beş tane yavrusu vardı normalde. Ee, diğer dördünü aldım yeme düştükleri için. Bunun biraz daha vakti vardı, o yüzden bıraktım. Anne başında nöbetçi gibi bekliyor zaten. Görüyorsunuz. Evet, diğer salmamızın içindeki kuşlarımıza bakalım. Şu an mamanın içindeler. Çıktılar. Bunlar yediler, çıktılar. Ben biraz e, videoyu bir beş dakika sonra başladım. O yüzden yedikleri kadar yediler. İsterseniz size... Aha, buyurun. Buyurun, çıkmak üzere. Denk geldik, yakalayacağız. Herhalde buradan çıkmaya çalışıyor. <laughs> Oradan çıkamadı. Başka bir yer arıyor. Şu anda nereden çıkacak bilmiyorum ama. Bakalım, bir yerden mutlaka çıkacaktır. Sizlere bir de sultanlarımızı gösterelim. Sultan yavrularımızı. Bakalım onlar mamayı nasıl tüketiyorlar. Evet arkadaşlar. Sultanlarımız da burada bu şekilde mamalarını tüketiyorlar. Güzel dişimiz. Erkeğimiz de burada. Evet. Şu an mamayı tüketmekle meşguller. Sizlere bir de yavrularımızı gösterelim.
Buyurun. Şu an e, dört tane e, sultan yavrumuz var. Bunlar da maşallah şu anda artık kanat açmaya çalışıyorlar. on beş yirmi gün kadar sürede bunlar da yeme düşeceklerdir inşallah. Burası da salmamızın içerisi arkadaşlar. Arka taraftan girişi var. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, tekrar muhabbet kuşlarımızın yanındayız. Bizleri takip edip e, videolarımıza like attığınız için teşekkür ederiz. Sizlerin desteğiniz bizim için çok önemlidir. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Videolarımıza yorum yapıp e, bizlerle bildiğiniz e, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Biz de elimizden geldiği kadar sizlerle e, bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Ama e, tabii ki de bilgi bilgiden daima üstündür. Her zaman ben en iyisini biliyorum demiyorum ama e, benden daha iyisini bilenler de varsa e, bilgilerini bizimle onlar da paylaşırlarsa mutlu oluruz. Hepinize hayırlı üretimler. Hoşça kalın arkadaşlar.